Arkadaşlar selamlar. CRYPTID Hunter uygulamasına PvP modu geldi. Aşağıdan gördüğünüz gibi şuraya menümüz eklendi. PvP artık birebir maç yapılabilecek. Nasıl olacak hemen özet bir geçelim. Twitter'dan da atmıştım bunu. Gerçek rakipleri alt et, becerilerini ortaya koy, sıralamalarda yüksel ve bunu yaparken ödüller kazan diyor. Hemen PvP testine katıl. Tabii dostlar bu bir test süreci. Burada birçok değişiklik olabilir ama şu an ben size hangi aşamada olduğunu göstereceğim. Katılmak için 20 enerji şişesi, enerji flaskler var ya, recharge yapmak için de kullanıyoruz. Ondan kullan diyor. 4 tane karta ihtiyacın olacak. Bu kartlardan bir tanesi, en az bir tanesi unique veya legendary olması lazım. Sistem 30 saniye içinde sana gerçek bir kullanıcı bulacak. Ama olur da bulamazsa, denk gelmezse bir robot ya da bot diyelim karşına gelecek. Yani bilgisayar karşına gelecek ve onunla bir mücadele yapacaksın. Bunun sonucunda eğer zafer kazanırsan %10 orada bir yıpranma oluşacak. Onun %10'unu alıyorsun. Eğer kaybedersen de yine de %4'ünü alıyorsun. Falan filan diyor. Hadi bakalım dostlar. Uygulamayı ilk defa görüyorsanız da detaylı anlatımlarını yaptık. Açıklamalarda oynatma listesi var. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi PvP'ye girdim. Şuradan join PvP diyorum. 20 enerji flask harcayacağım diyor. Tamam diyorum. Ve aramaya başlıyor. O anda gerçek bir rakiple eşleşebilirsek eşleşeceğiz. Yoksa bilgisayarla oynayacağız. Bu arada bu ararken dostlar size şunu göstereyim. Yine bir tweet attılar. Ve bizim birçok tweetimizin altına, Telegram gönderimizin altına scam proje olduğumuzla ilgili yazan bot hesaplar var diyor. Bunun da sebebini açıklamış. Biz geçenlerde bir etkinlik yapmıştık. Buraya birçok bot hesabın katıldığını gördük ve onları eledik. Onlara ödül vermedik diyor. O yüzden bize saldırıyorlar diyor. Bunların bizi yıpratmak için olduğunu söyleyelim ve onlara ödül vermediğimiz için ve bot olduğunu tespit ettiğimiz için böyle yapıyorlar diye bir açıklama yapmışlar. Twitter'dan bunu da gönderdim. Hadi bakalım, bulduk mu bir rakip? Her türlü bulacağız yani. Gerçek insan bulamazsak bot bulacağız. Hadi ulan diyoruz. Sanırım bir 30 saniye falan süre veriyor gerçek bir aday bulabilmek için. Bulamazsa da bilgisayarla yarışacağız. Tam buraya gönderdiğimiz karakterlerle karşımızdaki gelen kişiler artık belirli bir sınıfta mı olacak, belirli bir denklikte mi olacak, yoksa tamamen tesadüf mü? Ya da ileride oraya koyduğumuz karakterlerin nadirliği işte etkileyecek mi veya belirli bir strateji yapacağız mı? Bunlar ilerleyen zamanlarda oturacaktır. Şu an bir test aşaması gibi. Hemen gönderip bir görelim. Bu kadar uzun sürmüyordu. Neden bu kadar uzun sürdü? Acaba benim internetim mi çekmiyor diye de düşünüyorum şu an. Hadi ulan. Aha geldi. Tamam. Buradan rakip karakterlerimi seçeceğim. Legendary'm var benim 3 tane. Bir tane de Unique seçtim ve gönder dedim. Hoppala ve de cuppala dedim bakalım. Bot geldi. Bakın bot diye yazıyor. Gerçek bir kullanıcı gelirse de orada ismi yazıyor. Hadi bakalım. Puanları veriyor bizim karakterlerimizin güçlerine göre. Biz bunu aldık gibi gözüküyor.
Sıralamamızı da görüyoruz ve ha şeyi söylemedim. O tweette yazmamışız onu. Bu sezon sezon olacak ve ilk sezon sanırım Haziran'ın sonuna doğru bitecek. 2000 ton. Ton aşağı yukarı 3 dolar olsa 6000 dolarlık bir ödüle ilk 40 kişiye bu ödül dağıtılacak dostlar. Belirli oranlarda mı olur artık ya da ne bileyim ilk 3'e daha fazla olur, ilk 10'a biraz daha az olur falan. O şekilde 40 kişiye 2000 ton bir şekilde dağıtılacak. Onu da söylemiş olalım. Sen diyor başardın diyor. 988 puan aldın diyor. Bot da yine bir puan aldı. %4'te o aldı. Verdiği hasarın %4'ü. Şuradan dostlar game'e gelip leaderboard'a tıkladığım zaman burada kendi sıralamamı da görebiliyormuşum. Bakın bu normal rankımdı ya. Oyun içerisindeki kazım gücümle ilgili power diyor solda. Pardon. Şu sağ tarafta da PvP diyor bakın. Burada da sıralamamı görebiliyorum. Rankım benim 9'muş. Bayağı iyiyim ya. İlk 40'a girer miyim? O sezonun sonuna doğru belli olur. İnsanların daha haberi yoktur. Yavaş yavaş yüklenecekler buraya. Karakterlerin gücüne göre ve sık sık bu yarışmayı yapmana göre sıralaman yükselip düşebilir tabi. Biraz masraf yapacaksın, sıralamaya gireceksin ya da girmeyeceksin. Ben hiç bununla uğraşmam deyip oyunun diğer modlarında devam edebilirsin. Bilmiyorsan anlattık. Aşağıda açıklamalarda linki de var. Hadi bakalım. Etkinlik yaptık. Kaç kişiye gönderdik? 118 kişiye bedava gacha paketi gönderdik. Daha önce yaptık yine 73 kişiye. Bütün takipçilerimize gönderdik. O yüzden en azından linke tıklayıp yatırım yapmasanız bile katılım sağlamayı unutmayın dostlar. 9. sırada kendimizi bir görelim. Neredeyiz kardeşim biz? Postmodern ekonomist. Oo, biz 5000'deyiz, adam 8000'de. Birinci kaç bindeymiş? 79.000'deymiş. Neyse, adam demek ki karakterleri güçlü ve bolca oynarsa ilerlenebilir. En azından ilk 40'a girmek belki denenir. Bakarız artık dostlar. Hadi görüşmek üzere.